Merhaba, ben Ağrı Engelli Dernek Başkanı Yardımcısı Harun Kılıç. 3 Aralık Engelliler Günü münasebetiyle engelli kardeşlerimizi ziyaret ediyoruz. Onlara küçük de olsa bir hediye takdim ediyoruz. Ramazan, nasılsın? Bunu sana vereyim. Hah. Afiyet olsun. Ha. Ya Cennet kızımıza. Al Cennet. Tamam. Bir de burada bir engelli kardeşimiz yine var. Tekrar ona da geçmiş olsun diyoruz. Allah şifa versin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, Allah şifa versin. Evet. Evet. Nasılsınız? İyisiniz. Evet. Bugün 3 Aralık biliyorsunuz Dünya Engelliler Günü'dür. Biz de sizi ziyaret etmeye geldik. Engelliler Dernek Başkanı'nın yardımcısı olarak engelli olan kardeşlerimizi ziyaret ettik. Tekrar tebrik ederiz. İyi günler.